Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili seçeneği eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ altındaki ayarlar kısmından ulaşabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analizimize geçelim. Öncelikle Seher ve Yaman'ın ayrılmasını istemiyorsanız, Yaman'ın İkbal'i en ağır bir şekilde cezalandırmasını destekliyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yaman ve Seher hayatlarına nasıl devam edecek? Seher'in yapacağı büyük hata ne olacak? Belgin gerçekleri Yaman'a söyleyecek mi? Yeni sezonda Seher ve Yaman aşkı daha da alevlenecek mi? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Seher geçici olarak yürüyemeyecek. Çünkü İkbal ve Belgin'in yaptığı kötülükler Seher'i etkileyecek. Seher yürüyemediği için çok üzülecek. Hatta Seher kendisini Yaman'a bir yük olarak görecek. Hatırlarsanız önceki bölümde Seher Yaman ile bir konuşma yapmıştı. Seher o konuşmasında ben hep böyle kalacaksam boşanalım demişti. Ama Yaman Seher'in bu konuşmasına engel olmuştu. Yaman Seher'in bu sözleri üzerine ona bir cevap vermişti. Yaman Seher'e ömrüm boyunca sana sarılmayı seçtim demişti. Yani Yaman'ın bu konuşması Seher'i terk etmeyeceğinin en büyük kanıtıdır. Yaman önümüzdeki bölümlerde her şeye rağmen Seher'in yanında duracak. Ama Seher'in psikolojisi bu olaylar sonucu iyice bozulacak. Hatta Seher Yaman'ı yük olduğu için ondan boşanmak isteyecek. Seher Yaman'ı üzmemek için ondan boşanmaya karar verecek. Yaman ise asla Seher'i terk etmeyecek. Yaman yürüdüğü yolu Seher ile bitirmek isteyecek. Yaman bu süre içerisinde Seher'e yardımlarda bulunacak. Yaman'ın Seher'e destek oluşu onu iyileştirecek. Ayrıca bu olaylardan dolayı Seher ve Yaman yeniden tatile gidecek. Yaman Seher için çok büyük bir sürpriz hazırlayacak. Seher de Yaman'ın kendisine hazırladığı sürprizlerden hoşnut olacak. Tüm sorunların çözülmesiyle Seher Yaman ile hayatına yeni bir sayfa açacak. Ayrıca Belgin pimi çekilmiş bir bomba gibi ortalıkta dolanacak. Belgin önceleri İkbal'in bu teklifini kabul etmemişti. İkbal de Belgin'i hapse girmekle tehdit etmişti. Belgin ise çaresiz kaldığı için bu kötülükleri yaptığını söylemişti. Önümüzdeki bölümlerde Belgin'in bu kötülüğü bir vicdan azabına dönüşecek. Belgin İkbal'den 10 milyar lirayı alıp gidecek. Ama İkbal'in Belgin ile olan bu pazarlığı onun sonu olacak. Çünkü Belgin konaktan ayrılsa bile gerçekleri ortaya çıkaracak. Belgin her şeye rağmen gerçekleri Yaman'a anlatacak. Tabi bu gerçeklerin ortaya çıkması biraz zaman alacak.
İkbal ise Seher iyileştiği için yeniden öfkelenecek. İkbal'in yaptığı son kötülük Seher ve Yaman'ı daha da yakınlaştıracak. Bu da İkbal'in konaktan gidiş biletini hazırlayacak. Büyük ihtimalle önümüzdeki bölümlerde İkbal yine bir kötülük edecek. İkbal, Seher'e zarar veremediği için ondan kurtulmaya çalışacak. Seher ve Yaman ise çok büyük bir tehlike bekleyecek. Ama kesin olarak tek bir şey söylenebilir. Eğer Seher İkbal'e ve Zuhal'e karşı iyi niyetli olmaya devam ederse ölecek. Çünkü tüm bu yaşananlar Seher'in ölebileceğini göstermekte. Eğer Seher İkbal ve Zuhal'e güvenirse Yaman'dan sonsuza kadar ayrılacak. Hatta Seher'in sonu ölüm olacak. Onun için Yaman ve Seher'in onlara karşı çok dikkatli olması gerekecek. Önümüzdeki bölümlerde Yaman Seher'e yakınlaşmaya çalışacak. Seher ilk başlarda utandığı için Yaman'dan uzak duracak. Hatta Seher hazır olmadığı için Yaman'ı bahanelerle geçiştirecek. Ama Yaman böyle olmayacağını fark edecek. Ardından Yaman kesin bir kararla Seher aşkını yeniden itiraf edecek. Yaman kesin bir dille Seher'den bir bebek istediğini belirtecek. Seher ise Yaman'ın bu isteği karşısında büyük bir şok geçirecek. Ama sonradan Seher Yaman'ın bu isteğini kabul edecek. Çünkü Seher de Yaman'dan bir bebeğinin olmasını isteyecek. Böylece sonunda Seher ve Yaman iki yarım elmanın bir bütün olacak. Yaman ve Seher yakınlaştığı için bu aşk ilk meyvesini verecek. Yani Seher hamile kalacak. Yaman çocukluğunu düşünüp doğacak bebeğine baba olamayacağını sanacak. Seher ise Yaman'ın bu habere tepki vermeyişine tedirgin olacak. Hatta Seher'in aklına Yaman'ın bu bebeği istemediği gelecek. Sonradan Yaman Seher'in bu haberine çok sevinecek. Ama Yaman'ın aklında çocukluğu ve babası kalacak. Yaman ise Seher sayesinde karanlık geçmişinden kurtulacak. Yaman kötü geçmişinden kurtulduğu için Seher'e ikinci kez aşık olacak. Böylece Seher ve Yaman'ın aşkı daha da büyüyecek. İkbal ise Seher'in bebeği olacağı için çok kızacak. İkbal, Seher'i öldürmeye çalıştığı gibi bebeğini de öldürmeye çalışacak. İkbal, Kırımlı bebek dünyaya gelirse iktidarlığının sona ereceğini düşünecek. Ayrıca İkbal, Seher'e ve onun bebeğine katlanamayacak. İkbal, Kırımlı bebeğin mirastan hak kazanmaması için elinden geleni yapacak. Önümüzdeki bölümlerde İkbal yine Seher'i merdivenlerden atmaya çalışacak. Ama İkbal, Ziya'yı aklına getirip geri adım atacak. Çünkü İkbal Ziya'nın gerçekleri hatırlamasını yine göze alamayacak. Bu yüzden İkbal hamlelerini farklı bir şekilde devam ettirecek. Zuhal ise hapisten kurtulacak. Zuhal hapiste kaldığı süre boyunca koğuşun yeni ağası olacak. Melahat da koğuştaki ağalığı gittiği için çok sinirlenecek. Zuhal yüzünden koğuştaki tüm düzen alt üst olacak. Melahat ise Zuhal'in yaptıklarına karşı sessiz kalacak. Çünkü Melahat Zuhal ve İkbal'den intikam alacağı günü bekleyecek. Zuhal önümüzdeki bölümlerde hapisten kurtulacak. Zuhal hapisten kurtulduğu için Seher'den intikam almak isteyecek. Çünkü Zuhal Seher yüzünden hapse girdiğini düşünecek. Zuhal'in bu düşünceleri onun sonu olacak. Çünkü Zuhal bu girişimlerde bulunarak kendisi ve İkbal'in sonunu getirecek. Önümüzdeki bölümde Zuhal İlk iş olarak konağa dönmeye çalışacak. Ama Yaman engeli olduğundan Zuhal'in konağa dönmesi imkansızlaşacak. İkbal de Zuhal'in gerçekleri ortaya çıkarmamasını isteyecek. Zuhal gerçekleri ortaya çıkarmama karşılığında konağa dönmeyi isteyecek. İkbal ise gerçeklerin ortaya çıkmaması için hemen harekete geçecek. İkbal ilk olarak Yaman'a Zuhal'den bahsedecek. İkbal ilk olarak Yaman'ın Zuhal konusunda tepkisini ölçecek. Yaman da Zuhal ismini duyduğunda sinirlenecek. İkbal de Yaman ile konuşamadığı için Seher'e yönelecek. İkbal Seher'e Zuhal'den bahsedecek. Seher'den Zuhal'i affetmesini isteyecek. Seher de İkbal'i kırmamak için Zuhal'i affedecek. İkbal bu istekle yetinmeyip Seher'den bir istekte daha bulunacak. İkbal Seher'e Zuhal'in konağa dönmesi için ricada bulunacak. Seher de Zuhal ile yaşadığı kötü anıları aklının ucundan geçirmeyecek. Seher hemen Zuhal'in konağa dönüş işlemlerini başlatacak. Seher Yaman'ın yanına gidip onun Zuhal'i affetmesini isteyecek. Yaman ise Seher'in bu isteği karşısında şok olacak. Bunun üzerine Yaman Seher'in bu isteğini kabul etmeyecek. Ama Seher'in baskıları Yaman'ı bu kararından döndürecek. Yani Seher için Yaman Zuhal'in konağa gelmesini isteyecek. Böylece Zuhal yeniden konağa dönecek. Zuhal konağa döndüğü gibi Seher'e kötülükler edecek. Ama İkbal her zaman olduğu gibi Zuhal'e engel olacak. Zuhal de İkbal'in kendisini engelleyişine dayanamayacak. Bunun üzerine Zuhal kötü planlarında İkbal'i kullanmaya karar verecek. Zuhal İkbal ile yeni kötülükler edecek. Onların yaptığı bu kötülükler Seher ve Yaman'ı ayırma noktasına getirecek. Zuhal, Seher'in Yaman'dan ayrılması için baskılarda bulunacak. Seher çaresiz kaldığı için Yaman'dan ayrılmak zorunda olduğunu düşünecek. Seher'in Zuhal'i affedişi onun sonunu getirecek. Seher onların gerçek yüzünü Yaman'a anlatmazsa bu onun sonu olacak. Seher hem Yaman'dan ayrılacak hem de Seher canını tehlikeye atacak. Onun için Seher'in Zuhal'i affetmemesi gerekmekte. Sezon finalinde ise Seher'in başı büyük tehlikelere girecek. İkbal ve Zuhal yüzünden Seher ölüm ile burun buruna gelecek. Ama Yaman sayesinde Seher kurtulacak. Seher başrol oyuncusu olduğu için ölmeyip kurtulacak. Ama bu kötülükler devam ettikçe Seher'in geleceği pek parlak gözükmeyecek. Seher de sonunda ölerek dizimizden ayrılacak. Ama bunu da söylemekte fayda var. Eğer senaristimiz olan Nazmiye Yılmaz bir sürpriz yaparsa Seher ölmeyecek. Böylece Seher ve Yaman sonsuza kadar mutlu mesut yaşayacak. Peki sizce Seher sezon bitmeden iyileşecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.